Evet, şimdi bugün estetisyenimiz Şerife Hanım çatlak tedavisi yapıyor. Striot'la.
Çatlak tedavisinde üç gün önce çatlağın yerini belirleriz. Belirledikten sonra temizleyip üstüne e, bu kızartıyı verecek bir solüsyon süreriz. Daha sonra işlemimizi yaparken kullandığımız losyonu uyguluyoruz. Çatlakların derinliklerine göre üç ile beş derece arasında.
Şerife Hanım, bu kızarıklıklar ne zaman geçiyor peki?
Kızarıklıklar bir hafta on gün içerisinde geçer. Amaç burada tekrar çatlağın eski haline getirip e, hücresel olarak tedavisini gerçekleştirmektir.
Peki bu işlem e, eski çatlaklar, yeni çatlaklar fark ediyor mu iyileşme süresinde, <clears throat> sonuçlarında?
E, yeni çatlaklarda e, tedavi yönteminde yüzde seksen bir gitme oranı vardır. Eski çatlaklarda da e, minimum az görünümünü elde etmeye çalışıyoruz.
Peki bir de hastamıza bir şey soralım. Bu işlem yapılırken canınız acıyor mu?
Hayır.
Hayır, acımıyor. Evet, bu e, kırmızı bir görüntü olsa bile bu işlem yapılırken hastanın canı acımıyor. Bu kızarıklıklar da dört beş gün içinde, bir hafta içinde kayboluyor ve daha düzgün, pürüzsüz bir görünüm elde edilmiş oluyor. Kolay gelsin size, geçmiş olsun. Teşekkürler.